Ehli beyte kıydı zalim, Aleviyim kızıl başım. Ehli beyte kıydı zalim, Aleviyim kızıl başım. Sivas'ta tüter dumanım, Banaz'da kuruldu darım, meydanda serili derim, Aleviyim kızıl başım. Meydanda serili derim, Aleviyim kızıl başım. Yıllardır yanar ataşım, dinmedi gözümden yaşım. Tüm insanlara yoldaşım, Aleviyim kızıl başım. Tüm insanlara sırdaşım, Aleviyim kızıl başım. Gezer der yanar yüreğim, hangi derdimi diyeyim, Dersim'den de yandım deyim, Aleviyim kızıl başım. Çorum'dan da yandım deyim, Aleviyim kızıl başım.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz. Yüreğine sağlık. Sevgili canlar, sizlerden çok mail var. Birazını okuyalım. Kusura bakmayın, bazı arkadaşlarımız diyorlar. Mesela İzmir'den Yazgılı Ağırlı demiş. Telefonda çok bekledim ama bağlanamadım. Özür dileriz. Telefonlarımız kilitleniyor gerçekten.
Yazgılı Buca Cemevi Başkanı.
Evet, evet, selam ve sevgiler gönderiyoruz. Merhaba, ben Cem Müdemoğlu demiş. Selamları var. Babam Hüseyin için bir eser istiyormuş.
Selam, iyi akşamlar. Ben Mersin'den Mulla Şahin Teyzeoğlu. Teyzeoğlu'ma selam ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Merhaba, ben İzmir'den Yazgılı demiştik. Onu okuduk. Esrari kardeşim, ben halk ozanı Gül Ahmet Yiğit. Yayındaki gönül gözü açık olan Ali Sezer'den bir Arguvan istiyorum demiş. Gönderiyoruz Gül Ahmet Yiğit'e.
Gül Ahmet, saygılar.
Gözlerinden öpüyorum Gül Ahmet Yiğit'i.
Evet, o da bir ozan dostum.
Evet, ben Ali Baş Antep'ten demiş. Yine Ali Sezer'den türküler istiyorlar.
Sağ ol Ali'ciğim.
Programı Malatya'dan ilgiyle izliyorlarmış. Kayısı diyarından selam gönderiyorlar bize.
Vay, vay.
Kayısı da gönderin bize. Şahverdi Fırat. Selam gönderiyoruz biz kendisine. O da bize kayısı gönderiyor.
Saygılar Malatya'ya.
tabii. Merhaba, ben İzmir'den Yazgılı demiştik. Bunu evet okumuş. İkinci sefer gelmiş.
Evet, Göndermiş.
teşekkür ederiz. Zeynep, ben Zeynep demiş sizlerden. Ey sevdiğim sana şikayetim var istiyorlar. Sevgili canlarımızın repertuarında varsa dinleyelim. Aşk ile iyi yayınlar, programımızı ilgiyle izliyoruz demiş. Gezer Hanım'dan bir deyiş istiyoruz demiş. Gülşen Ali. Baki istemiş Ali'den bir deyiş. Baki'ye selam ve sevgiler gönderiyoruz. Ozan Esrari ve konuklarına iyi akşamlar diliyoruz demiş. Gezer Boy Bey'den bir deyiş istiyormuş. Bir telefonumuz var. Alo.
Alo.
Gülizar.
Evet.
Nergiz.
Evet.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Adana'dan.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkürler, saygılar.
Bizden sevgiler, saygılar. Buyursunlar efendim.
Teyzem kızı Gezer.
Merhaba Gülizar abla.
Nasılsın canım? Teşekkür ederim Gezer.
Merhaba, iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Vallahi yaramızı değiştin Gezer.
Ne zaman geldin?
Bir hafta oldu.
Ha, hoş geldin. Teyzem nasıl?
Avrupa'da mı?
Evet.
Teyzem de yanımda.
Öyle mi?
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Efendim.
Öpüyorum teyzem.
Konuşamıyorum. Çok üzgünüm biliyor musun? Maraş'ı söyledim ya, Zeynep'le babamı.
Evet. Evet.
Ben aslında Kahramanmaraş demiyorum. Kanlı Maraş diyorum onlara.
Evet.
Ya işte olmayan, olmaması gereken.
Bekliyordum seni, Yani onlar için bir şey söyleyeceğini bekliyordum.
Evet.
Ben de dişimi çektirdim Gezer, konuşamıyorum.
Geçmiş olsun. Öpüyorum Ebram.
Öpüyoruz sizleri. Teşekkür ederiz bizleri aradığınız için Gülizar ablası. Çok teşekkürler. Adana'ya sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Adana'ya, evet. Adana'ya çok selamlar gönderiyoruz. Oradaki olan dostlarımıza.
İki tane mesaj kalmış. Bunları da okuyayım. Ozan Esrari ve konuklarına iyi akşamlar diliyorum demiş. Gezer Boybey'den bir parça istiyorlarmış. Ardıç ve bütün ailesi. Parça demiyoruz, değiş istiyoruz. Türkü istiyoruz sevgili canlar.
Doğru.
Ben Gülizar Erdoğan, dostum Gezer'den bir değiş istiyorum demiş. Bak çok güzel.
Teşekkür ediyorum.
Ben Tarsus'tan Malatya Arguvanlı Hüseyin Midem. Sıradaki deyişi dernek başkanımız Metin Bey'e gelsin demiş. Gönderiyoruz. Sevgiler, saygılar.
Saygılar,
Bir deyiş ben gönderelim. Hem de kime göndereceğim biliyor musunuz? Bizim ekran arkasındaki bütün çalışan sevgili canlarımıza, Feleğin bunca kahrını çektim gayrı çekemiyorum.
Evet, evet, çok
mırıldanıp söylüyorlardı, istiyorlarmış bizden. Ben de onlara gönderiyorum. Feleğin bunca kahrını çektim gayrı çekemiyorum. Bunca yıllardır ahını çektim gayrı çekemiyorum. Çektiğimi ben biliyorum. Çekemiyorum kardeş, çekemiyorum. Çektiğimi ben biliyorum. Kalmadı sabre kararım, boydan aşıyor zararım. Erenlerde derman ararım, çektim gayrı çekemiyorum. Çektiğimi ben biliyorum. Çekemiyorum kardeş, çekemiyorum. Çektiğimi ben biliyorum.
Ben ne Şah Merdan Ali'yim, ne de Bektaş Veli'yim. Ben bir çare esrariyem, çektim gayrı çekemiyorum. Çektiğimi ben biliyorum. Çekemiyorum kardeş, çekemiyorum. Çektiğimi ben biliyorum. Size teşekkür ederim.
Bravo.
Ben adamı nasıl coştururum böyle.
Hü,
Çok güzel. Sevgili canlar, zamanımız varsa hemen Yadigar bacımın bir deyişini dinleyeceğiz.
Bir uzun hava Arguvan, Sabah Güneşiydin, Alnıma Doğdun.
Tamam.
Hasan Durak bestesi.
Vay, vay.
Oh oh.
Evet.
Bize mesaj gönderen bütün canlarımıza armağan edelim. Kimseyi mağdur etmeyelim.
Tamam, bütün Malatya, herkes armağan edelim.
Tamam.
Bu arada ben kısa bir teşekkür etmek istiyorum. Hasan Durak'a, Mehmet Balaman'a, Muharrem Temiz'e, benim bu albüme katkı yapan herkese çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Ben de teşekkür ederim.
Emekleri geçti, bağlama çaldılar.
Senin adına ben de teşekkür ediyorum onlara.
<laughs>
Evet, buyur.
Sabah güneşiydin, alnıma doğdun, oy oy alnıma doğdun. Gayet güzel idin de boynumu eğdim oy oy, boynumu eğdim aman aman. Her olur olmaza da meylimi verdim oy oy, meylimi verdim.
Yazık benim de sana düşen gönlüme oy oy, düşen elime aman aman oy. Yazık benim de sana düşen gönlüme oy oy, düşen gönlüme aman oy oy. Sabahtan sabahtan esmesin yerler oy oy, esmesin yerler. Bugün efkarlıyım da açmasın güller oy oy, açmasın güller aman oy. Seni benden neden de şu zalim eller oy oy, şu soysuz eller. Sebep olan da sürüm sürüm sürüne oy oy, neydem sürüne aman aman. Sebep olan da uç aça dilene oy oy, neydem dilene aman oy.
Vay vay vay, yüreğine sağlık.
Teşekkürler.
Beni götürdün Malatya'ya.
Evet, çok güzel. Alim, Senden bir şeyler alalım.
Buyur dostum.
Canlı olsun ama.
Benden alalım. He?
Canlı olsun.
Ben çok güzel bir türkü hazırladım vallahi.
De hadi bakalım.
Müdürümle de konuştum. İkinci türküm bir taşlama ama öyle güzel bir taşlama ki dostum.
Peki Hadi bakalım. Sen nasıl istiyorsun?
Yeni CD'mden, Seveceğim adlı CD'mden Çirkin Geceye Benzer.
De hadi öyle yapalım. Peki Alim nasıl istiyorsan.
Hele ikinci türkümüz. He. Güzel bir taşlama ama.
Tamam. Biz
Nasıl yapalım?